Rüyada mermerci görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mermerci görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mermerci görmek. Mermerci dostluk ve muhabbete, saygınlık ve şerefe, dokumacı yahut yorgancıya delalet eder. Rüyada mermerciyi görmek, beyaz ve kırmızı hasir veya kumas dokuyucuya yahut da yorgancıya isarettir. Mermerciyi görmek, şeref, yücelik, dostluk ve muhabbete isarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.